Değerli arkadaşlar, banka şubeleri ve banka hesapları menülerimizi bir önceki videomuzda görmüştük. Bu videomuzda eğer bu Garanti Bankası'na ait bir kredi kartı kullanıyorsak ve bunu program üzerinde takip etmek istiyorsak buraya tanımlamamız gerekiyor. Kredi kartları menümüze tıkladıktan sonra artı tuşuna basıyoruz ve böyle bir formumuz geliyor. Şimdi kartı tanımlayalım. Bizden bu kart için yine bir kod istiyor. EFT kodumuzla ilişkilendirerek bir kod verebiliriz. Bu Garanti Bankası'nın 1 numaralı 01 nolu kodu, kredi kartı diyebiliriz. Kart numaramızı buraya giriyoruz. Ben önceden hafızaya kopyaladım. Bu şekilde kart numaramızı girdik. Gördüğünüz gibi kart numaramızı girdiğimiz zaman bunun bir Mastercard tipinin klasik olduğu, bankasının kodu, bankasının ismi gibi hususlar bize buraya getirdi. Bunları otomatik olarak tanıdı. Kart sahibini girebiliriz. Kart sahibini girdikten sonra bir açıklama gireceğiz. Garanti Bankası ya da Garanti Kart diye. Sizin bu kartı nasıl tanımak istediğinize bağlı. Buraya CV kodunu gireceksiniz. Son kullanma tarihini buraya girebilirsiniz. Hesap kesim günü, burada hangi gün hesap kesiliyor ve kaç gün üzerinde, kaç gün sonra son ödeme günü geliyor. Bunları buraya belirleyebilirsiniz. Hesap kesim günü 10'unda, 12 gün sonra da son ödeme günü diye belirleyebiliriz. Kart limiti buraya girebiliriz. Bunlar bizim kontroller için önemli. Merkez şube, yine bu kartın kullanılacağı şube burada belirliyoruz. Bizde bir tane şube olduğu için seçmemize gerek yok. Burada da bu kartla ilgili işlemi hangi kullanıcılar yapabilecek bunu belirleyebiliriz. Bu şekilde de seçimimizi yaparız. Kartın tanımlaması da bu kadar.